BARSOFT Barkod Çözümleri eğitim serilerimizden merhabalar. Bugün sizlere web servis kurulumunu anlatacağım. Web servis kurulumu videosundan önce I S S kurulum videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Web servis kurulumu için barsoft nokta com nokta tr adresinde bulunan yazılım indir sekmesine gelip BARPOS uygulamasının altındaki BARPOS puan servisi indirmemiz gerekiyor. İndirme işlemini tamamladıktan sonra dosya konumu içerisinde bulunan WebConfig uygulamasında bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor. Burada Connection String satırına S Q L ve bilgisayarımızın adını, katalog kısmında veri tabanı adını ve password kısmında ise S Q L'imizin şifresini yazmamız gerekiyor. Ardından user code alanına Orion'daki admin olan kullanıcılarımızdan birinin kodunu, path mesaj ve target path alanlarına ise kasanın yolunu yazmamız gerekiyor. Burada bu yollar BARPOS kasalara otomatik güncelleme göndermek ve file uploader olan yerlerden hareketleri çekmek için kullanılmaktadır. Dosyamızı tekrardan kopyalayıp sistemin kurulu olduğu sürücüdeki inetpub klasörünün içine atmamız gerekiyor. Bu işlemi tamamladıktan sonra Internet Information Service uygulamasını açıp burada yeni bir web sayfası eklememiz gerekiyor. Bunun için siteler kısmına gelip sağ tıklayarak yeni web sitesi ekle alanından site adı ve fiziksel yolu yazmamız gerekiyor. Fiziksel yol olarak bahsettiğimiz kısım inetpub klasörünün içine kopyaladığımız servisimizin yoludur. Bu yolun ardından site adı kısmına ben BARPOS Web Service yazmayı tercih ediyorum. Siz herhangi bir isim verebilirsiniz. Ardından I P adresi kısmında bilgisayarın I P adresini açılır listeden seçip bağlantı noktası için bir port belirlemeniz gerekiyor. Ardından tamam diyoruz. Daha sonra uygulamamızın nokta net dört sıfırda olduğunu kontrol etmek için uygulama havuzlarına gelip BARPOS Web Service'in dört nokta sıfır olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Ardından BARPOS Web Service'te dizinlere göz ata tıklayıp etkinleştir kısmından bu alanın pasifizasyonunu kaldırıyoruz. Ardından uygulamayı yeniden başlatıyoruz.
Başlatma işleminin ardından göz at kısmından vermiş olduğumuz servisin I P adresini görüntüleyebiliyoruz. Buradan linklere tıklayarak içeriğin gelip gelmediğini kontrol edebilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.